Hello. Biz bir dakika. <laughs> Bu işler hiç kolay değilmiş bu arada. Biz böyle anılarımızı, yaptığımız konuşmaları, dedikoduları falan böyle çekmeyi ve böyle haftalık olarak video olarak yüklemeyi düşünüyoruz böyle.
Her şeyi çekeceğiz. İlerideki çocuklarımıza göstereceğiz.
Ben Irmak.
Beliz.
Zeynep.
Arka tarafta Başak var.
Başak.
Başak.
Başak da bizim grubumuzda ve Başak kalp yani.
Merhaba.
Başak çok kalp. Biz dördümüz geziyoruz genelde. Aymina var. Gel Aymina.
Defne var.
Aymina buraya gel.
Merhaba da.
<laughs> Burada. Defne gel, kafanı göster. Şuradan göster.
Şuradan göster. Buradan.
Böyle bu arkadaşlarımızı görebilirsiniz yani. Çünkü gün içerisinde biz okulda hani 24 saat beraberiz çünkü. Burası kütüphane. Çok güzel bir yer. Hani
Ama asla kütüphane olarak kullanılmıyor.
biz buraya oturmaya geliyoruz. Koltuk takımı var.
Kullanılıyor şu an. Kullanılıyor ama biz kullanmıyoruz.
Onları yapmayı, sizlerle de paylaşmayı düşünüyoruz. Çünkü çok eğleniyoruz. Biz kendi aramızda hep gülüyoruz. Hani yalan mı?
Değil.
Sürekli gülüyoruz. Hani deneyimler de yaşıyoruz.
Yalansa doğru değil.
Sen gülmüyor musun Başak?
Bunu söylerken de gülüyor zaten de.
Aynen.
<laughs> Aynı konu.
Ve bunları hani çekip hem ana olarak ileride çocuklarımızın görmesini istedik. Hem de biz hani insanlar da görebilir.
Hem de biz
Bence bir sakıncası yok dedik. Çünkü çok eğleniyoruz. Hani herkes eğleniyordur ama biz böyle çok mu gülüyoruz bilmiyorum.
Bunu Snap'ten çekiyorsun.
Gamsız mıyız?
Evet.
Evet. Gamsız mıyız bilmiyorum. Biz çok gülüyoruz yani. O yüzden biz de paylaşmak istedik.
Deli olabiliriz.
Ekstralar.
Öyle.
Deli değiliz.
Sürekli Danone yiyoruz. Böyle donmuş. Çok güzeller.
Daha ne? Ben böyle işte.
Size arka tarafı da göstereyim. Yok yok Başak, kalkmana gerek yok. Bana bak. Burası böyle bir alan. İşte şurası kütüphane. Burası da oturma grubu.
Dışarı var. Dışarıyı göstersene.
Şurada camlar var. Buradan insanlar geçiyor sürekli ve bize bakıyorlar. Burayı çekemedim. İşte bize bakıyorlar falan. Genelde derse giriyoruz.
Genelde derse giriyoruz okul.
Genelde derse giriyoruz.
Arada bir oluyoruz
Arada bir
Arada bir
derslere.
derse giriyoruz böyle.
ama teneffüslerde de eğleniyoruz. Bu çekimleri telefonumuzu koyacağımız için diğer günlerde, bu hafta dışında
Fazla kişisel konuşuyorlar yani. Çok farklı bilgiler veriyorsun.
koyacağımız için GoPro ile çekebiliriz.
GoPro.
GoPro.
GoPro ile çekebiliriz. Zeynep'in GoPro'suyla. Bak şimdi de giriyoruz. <laughs> Belki ünlü oluruz ha.
Tabii efendim.
Haftalık vloglarımızdan.
Olursak ne mutlu bize.
Olursak evet yani gelir kapısı.
Ay çok güzel çıkıyorsun.
<laughs> Yok.
Mükemmel çıkıyor şu an Irmak.
Benim tipime bak yani Irmak. Benim yanımda çok iyi çıkıyorum.
Aynen ben çarpılmış gibi çıkıyorum şu anda.
Zeynep Beliz biraz hasta. Onun kusuruna bakmayın. Sesi de o yüzden böyle yoksa bir daha ileriki videolarda göreceksiniz.
Ben hasta değilim.
Onun sesi böyle değil.
Ve daha güzelim normalde.
Daha güzel normalde.
Beliz kusacak gibi çıkıyor.
Yo, daha güzel değilsin. Sen zaten müthiş güzelsin. O yüzden değişmiyoruz. Biz öyle sürekli şey yapıyoruz. Mina inme, ay Mina. Öyle sınıftakilerle çok müthiş müthiş anlaşmıyoruz ama.
İlk başta çok iyiydik, sonra nazar değdi.
Bozuldular.
Nazar değdi cidden.
Göze geldik.
Basketbol falan oynuyorduk beraber.
Takipten falan çıkarayım.
Evet, takipten falan çıkardılar.
<laughs> Beni şikayet etmişler Instagram'da.
Engellemişler.
Instagram'dan şikayet etmişler o kadar yani.
Neden?
Ne?
Ben onların fotoğrafını paylaştım.
Biz onun fotoğrafını paylaştık. Ya, ana videosu vardı bir tane bizim. Üçümüz de paylaştık.
2024'te hatırla diye işte.
İşte Remember 35 diye.
Five değil.
24.
24 pardon.
24.
<laughs> Bak onu öyle düşünmeden söyledim. Benim İngilizcem çok kötü. Hani çok kötü değil. Çok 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 kötü. Neyse.
35 dedin kanka, 2035.
Bu devam var. Evet, bir tane fotoğraf vardı. İşte Ali'nin falan. Çünkü onda varmış. Ben de yoktu ama diyor. Neyse.
Ben de ya. Iy, mal.
İğrenç ya.
Ay Mina bir çık
Bakın bu
Bunları söyle.
falan.
dedikodularımız mesela. Ya nefret etmiyorum ben hiçbirinden bu arada. Ama şöyle anlaşamıyoruz. Çünkü onlar karşılıklı oluyor bunlar.
Gıcıklık yapmaya çalışıyorlar.
Ben hepsiyle anlaşıyorum.
Karşılıklı.
Mesela
Ya, anlaşamıyor.
Bir şey yapalım diyoruz, sırf gıcıklığına hayır diyorlar.
No, anlaşıyorum.
Koptu bu arada bu kolye.
evet, biz bir tane bir şey yapacaktık Perşembe günü ama bunlar sırf biz istediğimiz için yok yazdılar gruba.
Aa, Perşembe gününü de çekeceğim bu arada. Çok güzel bir gün olacağını düşünüyorum.
Tabii ki de.
Çünkü yemek falan yapacağız. Başak da bizi oradan çekiyor.
Çok güzel olacak çünkü yemek.
Çok güzel olacak çünkü yemek Öyle yani.
Ben gidiyorum.
Bu merhaba videosuydu. Gel şuraya kafanı götür, göster. Bu merhaba videosuydu. Alıntıları böyle hafta içerisinde komik şeylerden videoları GoPro ile çekip hani birleştireceğiz.
Başak çekme artık.
Zaten hani ne kadar olur bilmiyorum ama 15-20 dakikalık videolar olur en fazla.
Benim çektiğim video sizden daha çok paylaşıldı.
Hani her video 1 dakika olsa. <laughs> Değil mi yani?
Ne?
Yaklaşık olarak öyle olur. Hani 1 dakikalık, 1,5 dakikalık günlük videolar, işte komik anlarımızın, konuştuğumuz anların videolarını çekersek yani 15-20 dakikalık videolar olur diye düşünüyorum.
Aha. Ben oturamadım.
Umarım da izlersiniz. Yani biz izleyeceğiz yani. Ben izleyeceğim. Hani bu 500 kere izlenmişse 250'sini ben izlemiş olacağım.
Geri 300'ü benim.
Geri hayır.
300.
500'ün zaten <laughs> matematik.
<laughs> Bir de yer değiştirelim isterseniz. Ortaya başkası geçsin.
Ben geçerim.
Orta bir gelsin.
Odak değişsin. Bu merhaba videosuydu. Dur bir dakika.
Arkadaşlar merhaba, bu arada ben
I kissed a girl and
Ben
Hi guys.
I liked it.
geldim.
It
Dedik bu
Evet,
tastes like.
ne?
çok eğlenceli olacağını düşünüyoruz ve istisnasız her gün çekmeye çalışacağız.
Öyle kendimizi, hayallerimizi falan şimdiden yani tanıtmamıza gerek yok. Zaten gün içerisinde de bizi tanırsınız yani.
Anlayacaksınız aynen.
Çünkü biz karakterlerimizi genelde açık yaşıyoruz.
Yeah, nine. Cüzdanım nerede?
Başak, göstereyim mi seni? Başak, biz bu arada genelde dördümüzüz, dörtlü grubuz. Ben, Başak, Beliz ve Zeynep, yani bu üçümüz artı Başak.
En son beni söyledin.
Ama Başak gelmek istemedi.
Başak hani internette böyle videolarının dolaşmasını istemedi doğal olarak. Hani biz gamsızız.
Vayoç.
<laughs> Biz arsızız.
Bu arada burada bir sürü Rahatsız oluyorlar ama bizim için umurumuzda değil. Biz konuşmaya devam ediyoruz.
Böyle utanmaz insanlar.
Yarın ben okula gelmeyeceğim.
Ben geleceğim.
Ben geleceğim.
Ben de gel.
Ben geleceğim.
Keserim oradan, saçmalama. Gözüküyor mu? Gözükmüyormuş.
Ben geleceğim ve GoPro'yu da getireceğim.
Ah.
Irmak hariç herkesi çekeceğim.
Bir şey mi? GoPro'luk bir olay yok bence.
Ama
Telefonu her gün gün içerisinde nasıl tutalım?
Ama GoPro okul çıkışında çekin ya da sabah çekin.
evimizde o kamera var.
Hayır ya, içinde çekmemiz lazım.
Hayır, gün içerisindeki anılarımızı zaten paylaşmak lazım.
O zaman telefonu verme.
Niye telefonumu vermeyeyim kanka? Herkesten alırken cinnet çıkartıyorum orada. Salak mısın?
Cinnet çıkartıyoruz. Efekt var mı?
Efekt var ama şey değil. Öyle etkileyen bir efekt değil. Sadece blur atıyor. Öyle. Görünmek ister misin?
I kissed a girl and you liked it.
Tamam. Ama iyi bir arkadaşmış gibi davranıyorum.
Aslında hiçbirini sevmiyorum falan.
Irmak elini aldı, sıra bende.
Aynen.
Ben bunu story atacağım.
Öyle yani. Başka da bir şey yok.
Atacağım.
Bu ilk videomuz olacak yüklersek.
Bu arada biz 9. sınıfız.
Biz bu arada 9. sınıfız.
9F'deyiz. Hacı Ömer Tarhan'da.
9F'deyiz. Hacı Ömer Terman'dayız. <laughs> Bulmayın. <laughs> Bulmayın. Bu bizim Zeynep, bu tarafa gel.
2025'in kaç Ocak bugün?
Yok.
Bugün 13 değil. 13 Ocak.
13 Ocak
13.
13 Ocak 2025 bu ilk videomuz.
2025.
Pazartesi. <laughs> Başak konuşuyor. Her Başak konuşurken söyleyeceğim size.
Son.
Çünkü Başak dünyanın en müthiş karakterlerinden bir tanesi. Çok seviyorum Başak'ı.
Öpüyoruz seni.
Başlar buradan sevgilerimi gönderiyorum.
Biz genelde kütüphanede oturuyoruz ve kütüphanedeki o konuşmalarımız falan zaten ilginizi de çeker diye düşünüyorum. Bu ilk videomuz. Bir de bunun üstüne haftalık vlog ekleyebiliriz veya işte çektiğimiz hani kim?
Umarım sonucu olmaz. Kimyacı mı?
İngilizce.
Kim? Ha.
İngilizce, İngilizce.
Yani Başak'ın ilk sözlüsünü 90 girmişti hoca.
İkinci sözlü mü? Benim telefon kimde?
Resmen yani burada savaş çıktı. Ya çok kötüydü.
Matematik 100-100 girmiş, ortalamalar bir şahlandı.
Aynen.
Benim matematik notumun yarısı yok bu arada.
<laughs>
Biliyor musunuz onu?
Nasıl yani?
Telefonum kimde benim?
30 almış çünkü.
Hayır 30 almadım tabii ki de.
Telefonumu verin bana.
Daha yüksek aldım.
Elini aldın.
Ben gidiyorum, oturun şuraya.
Yarısı yok işte.
Neyse ben kapatıyorum videoyu. Herkesin de eline vereceğim, kapatacaklar videoyu.
Eline ver.
Öpüyorum sizi. Aa, Emine çok ayıp. Ondan sonra
Oha ben o anlamı sevmedim. Çok seksisin.
herkes videoyu kapatacak. Ben buradan bizi sevin diyorum. Güzel çünkü eğleniyoruz biz kendi aramızda. Siz de eğlenirsiniz. Veriyorum. Zeynep'e mi vereyim, Başak'a mı vereyim?
Bana ver. Başak yok zaten.
Tamam. Ay Başak diyorum, pardon.
Merhaba. Teşekkür ederim. Başka diyecek bir şeyim yok. Görüşürüz.
Evet, bu bizim ilk videomuzdu. Umarım devamı gelir.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Gelmeye de bilir. Aymine'ye ver.
Ay biraz tutamadım.